O ne lan, mavi balina gibi. Arkadaşlar hepinize selam. Devil May Cry'a devam. Oğlum biz ne izledik lan demin? <laughs> Item, action. Artık bir Devil Trigger barımız da var. Bu biraz ilk oyundaki mekanı hatırlattı bana niyeyse.
Devil Trigger. Unleash Dante's True Power. Uçak yutmuş. Biri gitti. Biri varmış. Zehirden şifa, soysuzdan vefa beklemeyeceksin. Şimdi de gizli görev mi? Kökten çözüm. Ay senin babanın şarap çanağına bu iş böyle olmayacak. Oğlum ben bu adamı görmüyorum bile şu an ya. Nasıl bir kamera açısıdır bu ya?
Lanet olsun başar. İstemiyorum. Ben James Bond muyum ya? Her yerde bu anahtarı kullanamıyoruz. Ulan demin artistik yaparken iyiydi hıyar. Ne kadar adam varsa artistik yaptığın hepsini mıhladım. Sonra büyük balık küçük balığı ham hikayesi. İlk oyunda da dediğim gibi gemili bir bölüm vardı ya, Grifon gelmişti. Leviathan.
Biraz can lazım. Devil Trigger da çok hızlı bitiyor ya. Doldurana kadar, gerçi dolması da çok sürmüyor da. Maaşım gibi hızlıca bitiyor. Bu ne? Ben değil, bu topluyor. Ignis Fatuus, Souls of the those sent to hell for...
Uğraştırdı bayağı. Kardeşim bunun püf noktası neyin yok mu ya? Tamam anladık, kolay olmasın da.
Buranın her taraf karardı. Akşam mı oldu, ne oluyor ya? Bize beleş item'ı bırakacak adam mıyız lan? Ha? Allah. Acaba doğru yoldan mı gidiyor? Bir şey görünmüyor ki. Aha. Devil Trigger niye kullanamıyorum ben? Buna can ver tekrar.
Her şeyi bunlar topluyor ya. Cam ve şey kısmını öteki alıyor. Ama Devil Trigger burada daha önemli.
Demons cried out in fear of this tower. Temen ni gru. A foundation that brought out fear. Fear. Yes. Fear. Can't you feel it? The rage and agonies of the people. Those who were confined here, with their desires for evil being unfulfilled. It was all because Sparda slammed the door to the demon world in their faces.
What's wrong?
Nothing.
Arkadaşlar bu bölümden de bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.